Merhaba arkadaşlar, Titanyum Macerası serimizin yine bölümüne hoş geldiniz. Ee, gördüğünüz gibi böyle bir giriş yapmak istedim hemen oyuna. Şöyle bir at buldum arkadaşlar etraftan. Buralarda geziniyordu zaten, birçok at var bunun gibi. Şöyle şurada koyunlarımız falan da çıkmış. Böyle bir at gördüm arkadaşlar, tamamen simsiyah. Şöyle göstereyim size, tamamen simsiyah bir at. İsmini de Karayel koydum. Üstüne elmas at zırhı ve eğer var tabii şu anda. Şimdi şöyle gösterecek olursam. Şöyle simsiyah bir at arkadaşlar. Ee, bu da bizim maskotumuz olsun bu şekilde. Burada geçsin. Şimdi arkadaşlar şöyle e, son çektiğim videodan bu yana ne oldu hemen açıklama yapayım size. E, şimdi şu şekilde arkadaşlar. E, ben o videodan sonra bütün demirleri, altınları erittim. Daha sonrasında biliyorsunuz zümrüt kasmıştık on dört tane falan. İki siteye yakın neredeyse elmasımız vardı, altınlarımız vardı vesaire. Hepsini pazara koydum, sattım arkadaşlar. Hepsi satılmış. Yani sadece lapis lazuli bloklarından bir kısmıyla kömür bloklarından bir kısmı satılmamış. Onun haricindeki her şey satılmış. yüz otuz dört bin kinas paramız olmuştu arkadaş. Arkadaşlar. Tam yüz otuz dört bin kinas para kasmıştık. Şöyle chest'imden hemen göstermek istiyorum ben size. Bakın şimdi ben e, madenden kastığım, kendi, kendi kastığım ve demir bloğuna çevirdiğim demirler burada. Bunları tamamen kendimiz kastık ve demir bloğuna çevirdim. elli beş tane, üç tane de demir külçesi. Daha sonrasında arkadaşlar şunları, yani şunlar dahil, şunların hepsini ben bu yüz otuz dört bin kinas arasından aldım. Hesapladım arkadaşlar. Şu kadar yeterli oluyor zaten. Şunlar da fazlalık olmuş oldu. Çok fazla bir şey değil onlar. Yani şunu yanımıza alacak olursak şöyle şöyle göstereyim. Şunu de şeye çevir. Yani şu kadar şey fazlalık olmuş oldu. altmış dört artı elli beş. İki siteye yakın fazla almışım. Onun haricinde şunların hepsini ben satın aldım. Ee, yüz otuz dört bin kinastan. Geriye elli altı bin kinasımız kaldı gördüğünüz gibi. Şimdi şunları artık birleştiriyorum. Size göstermek için böyle ayrı tutmuştum. Ee, neden video dışında aldığımda soracak olursanız ben bunları ucuzdan aldım arkadaşlar. Yani yetmiş, e, altmış dokuz falan o tarz e, birim fiyatları aldım. Şimdi video içinde aldığım zaman seksene koyanlar oluyor, yetmiş beşe koyanlar oluyor. Videoda da çok beklemek istemediğim için çat diye alamıyorum. Ee, yani onun için video dışı almak istedim.
E, zaten bir, bir önceki videomuzun sonuna gelirseniz orada ne kadar item kastığım hepsi gözüküyor. Ben sadece farklı bir şey yapmadım. Sadece onları erittim ve tüccara koydum. Ee, on, on, yani yüz otuz dört bin kinas kasmış olduk. Zaten onu hesap yaparsanız kendinizde o kadar para gelebileceğini görürsünüz. Ee, oradan da dediğim gibi bu kadar demir bloğu satın aldım ve demire çevirdim. Hesaplama yaptım yetebilecek şekilde. Şunları artık birleştiriyorum. Yani toplamda iki yüz altmış dört artı otuz altı tane yetiyor arkadaşlar hesapladığıma kadar. Bir de şu bir tane lazım. Yani o da şey için, aktif etmek için. Şu da bize kalmış oldu. Ee, bunlar da şu şekilde bize kalmış oldu. Yani demir külçelerimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Ee, elli altı bin kinasımız da biz, bizde kaldı. Şu atımız kaçmasın. Atımızı ben bir şöyle koyayım şuraya. Buraya kendisine bir yer açmıştım. Şöyle şöyle bir toprak atayım. Şimdi arkadaşlar peki ne yapacağız dersek olursak, yani fenerimizi satın aldık. Fenerimiz için demir bloklarımızı satın aldık. Şimdi ne yapacağız, ne yapacağız diye soracak olursanız burayı komple yıkacağım arkadaşlar. Zaten başta da söylemiştim, burası bizim için geçici bir yer diye. Yani burada ne var ne yok arkadaşlar hepsini yıkacağım. İpeksili bir şeyimiz var mı yalnız bizim üstümüzde? Yok. Şu kütüphane rafları falan şimdi kitaba dönecek büyük ihtimal. Neyse arkadaşlar ben bunları ipeksili şey almaya uğraşmayacağım. Komple kıracağım ne var ne yok. Daha sonra tekrar rafa dönüştürürüm. Zaten derimiz merimiz her şeyimiz var. Buraya koyayım. Bunu da yık. Bunu da aldık. Şunu da aldık. Yani aklınıza ne geliyorsa arkadaşlar buradaki her şeyi yıkacağım. Komple uçuracağım. Fenerimiz de var daha sonrasında. Fenerimizi uygun bir yere kurup e, böyle biraz geniş bir alan açacağım buraya. Çünkü biliyorsunuz ne zamandır tek bir claim'in, claim'de geçiriyorduk zamanımızı. Artık birkaç claim daha almanın zamanı geldi. Biraz genişlemenin, para kazanmanın zamanı geldi. Ne yapacaksın diye soracak olursanız arkadaşlar. Şimdi e, bu feneri öncelikle kullanacağız. Birkaç defa kullanacağım. Bunlardan bölümünü çekmeyi düşünüyorum. Ne için kullanacağım? Fenerli maden yapacağız arkadaşlar. Hani fenerli feneri aldık madem. Bir kar elde etmek istiyorum bu fenerden. Fenerli maden yapacağım. Onun haricinde e, evimizi genişletmek için kullanacağız. Buraları komple kazarken biliyorsunuz çok uzun zaman gidiyor normalde. Yani böyle kaz kaz dur. Ama fener olduğunda çok hızlı kazabiliyoruz arkadaşlar.
Şöyle sadece burayı yıkarken bu şekilde şey yapıyorum. Fenerimizi kuracağız arkadaşlar. Ee, sadece burayı yıkarken şu an gerek duymadım. Şöyle hep beraber yıkalım hızlıca. Burası oyunun ilk başında yaptığımız tek claim'lik böyle depolamamızı depolamamız için kullandığımız bir yerdi. Böyle de bir küçük ufak tefek bir tasarım gibi yapmıştım burayı. Hani dümdüz olmasın diye arkadaşlar. Şimdi burayı yıkıyorum. Tamamen komple. Daha iyisini tabii ki yapacağız. Yani e, daha iyisini yapmak için yıkıyorum. İlk başta tasarıma çok önem vermeyeceğim arkadaşlar. Bir etrafı genişletmeye uğraşacağım. Şöyle tavan dahil ne varsa, yani sonradan yapılmış ne varsa hepsini yıkacağım arkadaşlar. Sadece sandıkları kırmayacağım şu an. Onu da sandıkların içindekileri kaybedeceğim bir yer olmadığı için öyle duracak. Daha sonra genişlettiğim zaman sandıkların da yerini değiştireceğim. Onu da o şekilde halletmiş olacağız arkadaşlar. Türk bayrağını yerden alalım. Türk bayrağı yerde gezmez.
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.
See the horizon.
Evet arkadaşlar merhaba. Bayağı bir kazım işlemi yaptım gördüğünüz gibi. Burayı dokuz claim olarak ayarladım arkadaşlar. dokuz claim e, olarak şu aşağı doğru kazacağım şu anlık. Şu aşağıda gördüğünüz seviyeye kadar kazacağım. E, bu kadar kısmı kazdım. Tavan şurası olacak arkadaşlar. Şu üst kısmı da dolduracağım. E, bu kadar bayağı bir kazdım arkadaşlar. E, kazmayı iki kere veya üç kere tamir etmiş olmam gerekiyor. E, şu an yine tamir edeceğim ama canım az kaldı. Yeterli seviyem yok. E, bu bölümlük bu kadar yıkım işlemi yeterli bence arkadaşlar. Hani bayağı bir kazma işlemi yaptık. Diğer bölümün başında ben yine bir hızlandırma şeklinde e, güzel bir e, kazım işlemini tamamlamış şekilde bir hızlandırma koyarım. E, kazım işlemi tamamlamış şekilde diğer e, bölüme başlamış oluruz bu şekilde. Ben sadece burayı kazarken, yani şu alanı kazarken gördüğünüz alanı e, iki üç stack artı on altı tane demir çıktı. Yani bir yandan da demir de kasmış olduk. İyi oldu. Şu kadar da kömür çıktı envanterimde gördüğünüz gibi. E, arada gittim bir elmas falan aldım tüccardan. Çünkü elmasımız hiç yok. Hepsini satmıştık. E, tamir ettim işte. Elmas kazma yaptım. dokuz tane falan elmas aldım. Paramız da elli bir K kaldı arkadaşlar şu anda. E, bunlar da sandıklardan geri topladım. Rastgele atmıştım size göstermek için. Ben bu alanı kasarken şu an için bu kadarlık bir demir çıktı. Daha da aşağı kadar kazacağım, demir çıkacaktır bir bu kadar daha tahminimce. Ee, bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, gördüğünüz gibi yıkım işlemlerine başladık. Fenerimizi aldık. Fenerimiz çalışıyor. Demir bloklarımız dizili. Ee, hızla gelişmeye devam ediyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.